Merhaba, ben hemşirelik bölümü öğrencisi Şevval Nur Yıldırım. Bugün sizlere anne sütünün öneminden bahsedeceğim. Bebeğinizin ilk 6 ay içinde anne sütünden başka bir besin almasına gerek yoktur. Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere pek çok kurumun da belirttiği üzere anne sütü ilk 6 ay bebeğinizin besin ihtiyaçlarının %100'ünü karşılar. Ek gıda hiçbir zaman anne sütünün yerini almamalıdır. Ek gıdaya başlandığı dönemde anne sütü verilmeye devam edilmelidir. Önceliğin anne sütünde olduğu unutulmamalıdır. Peki ek gıda nedir? Ek gıda bebeğinizin 6. ayı itibariyle verilmesi gereken besinlerdir. Anne sütü 6. aydan sonra bebeklerin besin gereksinimlerini tek başına karşılayamadığı için bebeklerin beslenme programlarına bazı eklemeler yapmak gerekir. Bu besinler bebeğin büyüme ve gelişimi için önemlidir. Bu dönemde bebek değişik tat ve lezzetlerle tanışır. Şimdi sizlere iyi bir ek gıdanın özelliklerinden bahsedeceğim. Ek besinler vitamini zengin ve bebeğinizin kolayca yutabileceği yumuşak besinler olmalıdır. Hazır mamalardan kaçınmanız siz için iyi olacaktır. Ek besinler doğru zamanda, yeterli miktarda, uygun yöntemle, hijyenik koşullarda hazırlayıp bebeğinize verebilirsiniz.
Merhaba, ben hemşirelik bölümü öğrencisi Simge. Ben de size ek besinlere geçiş döneminde dikkat etmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Ek besine geçiş zaman çok önemlidir. Çünkü eğer erken başlanırsa kabızlık oluşabilir. Geç başlarsanız bebeğiniz ileriki dönemlerde besinleri reddedebilir. Bu nedenle 6 ay sadece anne sütü verilmelidir. 6. aydan sonra anne sütü vermeye devam ederken yavaş yavaş ek besinlere de başlamanız gerekmektedir. Unutmayın ki bu dönemde bebeğinizin asıl doyurucu besini anne sütü veya devam sütü kullanıyorsanız devam sütüdür. Bebeğinizin ek gıda için hazır olduğunun temel göstergeleri vardır. Örneğin bebeğinizin kafasını dik tutabilmesi, mamayı görünce ağzını açması, doğduğu kilonun 2 katına yükselmesi ve mama sandalyesinde desteksiz bir şekilde dik konumda oturabilmesi. Ek besinlere başladığınız zaman bebeğinizin kakasında bir miktar koyulaşma olabilir. Vermiş olduğunuz besinlerin rengine göre renginde değişiklikler olabilir. Bu çok normaldir. Endişelendirmenizi gerektirecek bir durum yoktur. Çocuklar 1 yaşında aile yemeklerini yemeye hazır duruma gelmelidir. Ve aile sofrasında yerlerini almalıdırlar. Aileyle beraber sofraya oturmaları, başlamaları ve bitirmeleri önemlidir. Bu bebeğinizin ileriki dönemlerde yeme alışkanlığı için oldukça önemlidir. Bebeğinizin ek besinleri yerken öğürmesi gayet normaldir. Bu bir reflekstir ve korkmanızı gerektirecek bir durum yoktur. Şunu unutmayın ki parmak ile besleme veya kaşık mama tercihi bebeklerden bebeklere değişir. İkisini aynı anda da kullanabilirsiniz. Fakat bebeğinizi parmak besiniyle beslemeniz bebeğinizin el ve göz koordinasyonlarının gelişimi için oldukça önemlidir. Aynı zamanda bebeğinizin yeteri kadar doyup doymadığını da bu şekilde anlamış olursunuz.
Bebeğiniz beslenme sırasında kafasını çeviriyorsa artık beslenme bitmiş demektir. Zorlamamanız gerekir. Aksi takdirde ileriki dönemlerde bebeğiniz besinleri reddedebilir. Son olarak çocuğunuz kendi kendine beslenirken onu takip edin ki boğulma veya alerjik reaksiyon gibi durumlarda anında müdahale edebilirsiniz.
Merhaba sevgili ebeveynler, ben hemşirelik öğrencisi Damla. Şimdi bugün sizlere ek gıdaya geçişte dikkat edilmesi gereken besinlerden ve alerjen besinlerden bahsedeceğim. Önce sebzeyle başlamak her zaman daha iyidir. Çünkü eğer şekerli bir besinle, örneğin meyveyle ek gıdaya başlarsanız bebeğiniz şeker tadını sever, alışır ve daha sonra sebze yemeyi reddedebilir. Bebeklere mama hazırlarken de kesinlikle tuz, baharat, şeker eklenmemelidir. Aksi takdirde ileriki dönemlerde bunlara bağlı sağlık sorunları da ortaya çıkabilir. İnek sütü 12. aydan önce verilmemelidir. Bunun nedeni kabızlığa yol açması ve demir emilimini azaltmasıdır. Şimdi size alerjen besinlerden bahsedeceğim. Bal, fıstık, çikolata, tam yumurta, çilek ve domates. Bunlar 12. aydan önce bebeklerimize verilmemesi gereken alerjen besinlerdendir. Ve ilk zamanlarda bebeğe bu besinleri tattırdığınızda onları gözlemlemeniz ve dikkat etmeniz gerekmektedir. Teşekkürler. Sevgili ebeveynler, şimdi sizlere bebeklerimize aylara göre verilmesi gereken besinlerden bahsedeceğim. 6. ve 7. aylarda sebze ağırlıklı beslenme yapıyoruz. Havuç, patates, armut, şeftali, elma, kayısı, muz gibi meyveleri de bebeklerimize veriyoruz. Aynı zamanda tahıllardan da bebeklerimize tattırıyoruz. Bunu ek olarak anne sütünü de vermeyi ihmal etmiyoruz. İkinci olarak 7 ve 8. aylarda yeşil fasulye, brokoli, bezelye, karnabahar, ıspanak gibi besinleri de bebeğimize verebiliriz. Aynı zamanda protein açısından zengin et, tavuk, yulaf gibi besinleri de 7. ve 8. aylarda bebeklerimize verebiliriz. 8. ve 9. aylarda ise artık mercimek, fasulye, nohut, barbunya, kuru baklagillerden verebiliriz. Buna ek olarak da balık, süt ürünlerine de yavaştan geçiş yapabiliriz. Maydanoz, pazı, limon, fındık besinlerini de tattırabiliriz. 12. ayda ise yukarıda anlattığımız besinlere ek olarak vereceğimiz besinlerin pütürtülü, parçalı olmasına dikkat etmeliyiz. Aynı zamanda aşağıda gösterdiğimiz alerjen besinleri de bebeğimize yavaş yavaş tattırabiliriz. Sağlıklı günler.
Merhaba, ben Buğrahan. Bugün sizlerle beraber ek gıdanın hazırlanışından bahsedeceğim. Bunun için öncelikle patates, havuç, pirinç ve suyumuz bulunmakta elimizde. Bunu pirinç yerine irmik de kullanabiliriz. Patates ve havucumuz haşlanmıştır. Haşladığımız besinleri öncelikle bir çatal yardımıyla eziyoruz.
Haşladığımız besinleri bir çatal yardımıyla eziyoruz ve kıvama gelene kadar ezmeye devam ediyoruz. Bebeğinizin sindirebileceği bir kıvamda olması için içine bir miktar su ekleyebiliriz. Ve üzerine biraz da pirinç ekliyoruz. Daha önce haşladığımız pirinçten. Ve sonra bunu da ezmeye kıvam alıncaya kadar devam ediyoruz. Besleyici kaşık mamamız hazır.
Merhaba, ben Kübra. Şimdi sizlerle meyve püresini hazırlayacağız. Muzumuzu alıyorum, çatal yardımıyla eziyorum. Biraz elmamız var. Bu elmayı da cam rendede rendeleyeceğim. Cam rendede olmasının nedeni besin değerini koruması. Muzumuzu ezdik, elmamızı da rendeledik. Şimdi kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu şekilde parçacıkların ezilene kadar karıştırmaya devam ediyorum.
Merhabalar, ben Ebubekir. Çocuğun ek gıdayı sevmesi için yapılması gerekenlerden bahsedeceğim sizlere. Çocukların sevebileceği şekilde besinleri tabağa koyabiliriz. Çocuklar dış dünyaya uyarılara açıktır. O yüzden onların ilgisini çekmemiz gerekiyor. Yemek saatinde karşılıklı bir şekilde iletişimi etkin kullanmamız gerekiyor. Bu da onların yemekten keyif almasını sağlayacaktır. Oyun saatlerinin, yemek saatlerinin ve uyku saatlerinin aynı anda olmamasına özen göstermeliyiz. Şimdi sizlere bir iki sunum göstereceğim. Bu şekilde yumurta krebi koyabiliriz. Çekirdeği ayrılmış zeytini göz şeklinde hazırlayabiliriz. 12 aydan küçükse salatalık, değilse domatesleri bu şekilde kullanabiliriz. Buraya da uzun makarnayı indirdik. Hem sizin hem çocuk açısından daha kullanışlı olması için yapışkanlı tabağı tercih etmenizi öneriyoruz.